Geçen hafta da benzer bir pozisyondan Galatasaray'ın penaltısı yenmişti. Orada manşet almıştı. Burada artık plase vurmaya çalışıyor oyuncu. Voleybol meziyetlerini geliştiriyor oyuncular. Tebrik ediyoruz. Süper Voleybol Ligi olarak lanse edebiliriz artık. Çünkü Galatasaray'a karşı özellikle bu tarz pozisyonlarda penaltı çalınmıyor. Yabancı da olsa, Türk de olsa, yani hakem nereli olursa olsun bu pozisyon dünyanın her yerinde penaltıdır. Dünyadaki V A R ekranında oturan hakemler için, özellikle o seviyedeki hakemler için çağırmama ya da penaltıyı vermeme şansı olmayan bir pozisyondur. Niye? İlk pozisyonda top eğer eline çarpsa doğal konum diyebiliriz. Çünkü oyuncu müdahale etmek için atlıyor. Top ani bir şekilde geliyor. O pozisyon doğal konum. O pozisyonda yerde olduğu için bir de oyuncu üstüne penaltı verilmez. Ama devamındaki pozisyonda top sektikten sonra oyuncunun eli açık bir şekilde topa doğru kalkıyor ve topa eliyle müdahale yapıyor. Yani top oyuncunun eline çarpmıyor. Oyuncunun eli topa doğru gidiyor. Pozisyon yüzde yüz penaltıdır. Hatta yüzde bir milyon penaltıdır.